Diyarbakır'da Lice Anadolu Lisesi öğrencileri su tasarrufu konusunda farkındalık oluşturmak amacıyla okulları ziyaret edip suda sıfır kayıp ve su verimliliği yazılı formalarla voleybol ve futbol oynuyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın himayesinde başlatılan su verimliliği seferberliğine destek için Diyarbakır'ın Merkez Kayapınar Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde tarih öğretmeni Ferda Salık'ın öncülüğünde hayata geçirilen Su Gönüllüsü Gençler Sahada projesini Lice ilçesindeki Lice Anadolu Lisesi öğrencileri de uyguladı. Okuldaki kırk beş öğrenci yönetici ve öğretmenlerin desteğiyle okulları ziyaret ederek akranlarına suyun önemi ve tasarruflu kullanılması konusunda bilgi veriyor.
Veya biriktirerek, yıkayarak su ayak izimizi azaltabiliriz.
Daha sonra okulun voleybol ve futbol takımlarında yer alan öğrenciler suda sıfır kayıp ve su verimliliği yazılı formalarla kendi arasında maç yapıyor.
Su verimi, su tasarrufu ülkemiz için gerçekten önemli bir konu. İrdelenmesi gereken bir konu, farkındalık yaratılması gereken bir konu.
E, bu çalışmayı Diyarbakır'ın tüm ilçelerinde yaygınlaştırmayı, her eve girerek e, toplumsal farkındalık oluşturmayı hedefliyoruz.
Bireysel adımların ne kadar önemli olduğunun farkındayım. Lice'de diktiğim bir fidanın bile tüm dünyayı etkileyebileceğini biliyorum. Öğretmenimiz, okul müdürümüz, kaymakamımız bize her konuda destek oluyorlar ve bize bu desteği verdikleri için onlara ayrıca teşekkür ediyorum.